Kalp ameliyatı dendiğinde hala aklınıza göğüs kafesi açılarak saatlerce süren operasyonlar mı geliyor? Artık durum çok farklı. Biz kardiyolojide artık bir damar yoluyla bu tür tedavileri çok daha kısa sürede ve göğüs kafesini açmadan yapıyoruz. Örnek verecek olursak 80'li yıllarda bypass ameliyatı sayısında günümüzde %70 oranında azalma var. Çünkü artık hastaların birçoğunu biz stent dediğimiz kasıktan yaptığımız tedavi yöntemleriyle tedavi edebiliyoruz ve yılda 10 milyondan fazla hastaya dünya genelinde stent implantasyonu yapılıyor. Özellikle belli bir yaş grubu hastada meydana gelen aort kapağı problemlerinde yaklaşık dünya genelinde ve Avrupa'da şu an %50 hastada ameliyatsız kalp kapağı değişimi biz kardiyolojide yapıyoruz. Yine son 15-20 yılda ASD dediğimiz kalp deliklerinin yaklaşık %90'dan fazlasını biz kasıktan yaptığımız bir 45 dakika 1 saatlik bir operasyonla şemsiye yöntemiyle kapatıyoruz. Bunun gibi sayamayacağım birçok tedavi modalitesi artık daha hızlı, daha az kesili tedavi yöntemleri olarak kalp hastalıklarında hastalarımıza sunuyoruz. Böylelikle hastanede yatış süremiz 7-10 günden 1-2 güne inerken iyileşme süremiz de 3-4 kat daha hızlı meydana geliyor. Açık kalp cerrahisi elbette ki bizim için olmazsa olmaz branşlarımızdan birisi. Yalnız teknolojideki bu ilerlemeyle hastaların büyük bir bölümü artık ameliyat masasından anjiyografi laboratuvarına ya da kateter laboratuvarına naklediliyor. Bu ne sağlıyor? Daha hızlı ve daha az travmatik tedavilerin hizmete girmesini sağlıyor. Böylelikle hastanede kalış süresi kısalıyor, maliyetler düşüyor ve hastalar için daha konforlu tedaviler hizmete girmiş oluyor. Bu tür tedaviler gün geçtikçe daha sık göreceğiz. Peki bu hızlanmanın en önemli nedenleri ne? Ben basitçe 4 neden sayabilirim. Hekimlerimizin tecrübelerinin artması, tanı metodlarımızın daha iyi olması, görüntüleme yöntemleriyle bu hastalıkların tedavisine daha doğru karar verilmesi ve teknolojideki ilerlemenin bu tür tedavileri mümkün kılabilmesi.